on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yılı etkinlikleri kapsamında yurt genelinde olduğu gibi Bucak'ta da çeşitli programlar düzenlendi. Bu kapsamda bugün ilk olarak Bucak Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunma töreni düzenlendi. Çelenk sunma törenine Bucak İlçe Kaymakamı İsmail Bayat'a, Bucak Belediye Başkan Vekili Hatice Dalgar, Garnizon Komutanı Jandarma Yüzbaşı Salih Soydemir, İlçe Emniyet Müdürü Gökhan Körük, Bucak Cumhuriyet Başsavcısı İbrahim Temir, kamu kurum ve kuruluşlarının müdürleri, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Bugün saat dokuz otuzda düzenlenen çelenk sunma töreninde Kaymakamlık Çelengi Bucak İlçe Kaymakamı İsmail Bayat'a, Garnizon Komutanlığı Çelengi Garnizon Komutanı Jandarma Yüzbaşı Salih Soydemir, Belediye Başkanlığı Çelengi de Bucak Belediye Başkan Vekili Hatice Dalgar tarafından Atatürk Anıtı'na sunuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla Cumhuriyet Meydanı'ndaki çelenk sunma töreni sona erdi. Ardından protokol üyeleri tarafından Bucak Şehitliği ziyaret edildi. Ziyaret sırasında görevli imam hatipler tarafından şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Şehitlikteki program ilçe müftüsü İshak Göksel tarafından okunan duayla son buldu.
Geçmişten bugüne kadar vatanımız uğruna, milletimiz uğruna, bayrak uğruna, namus uğruna, ezan uğruna canını feda etmiş olan, şehit olmuş olan, canını hiç düşünmeden veren bütün vatan evlatlarının ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Ardından Bucak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan anma programına geçildi. Bucak Kültür Merkezi'nde yapılan programa protokol üyelerinin yanı sıra çok sayıda izleyici katıldı. Programın açılış konuşmasını yapan okul müdürü Kadir Gökçe, bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yılı. Bu savaşla tarihin kaderi değişmiş, ya istiklal ya ölüm diyerek şahlanan ecdadımızın destanı bu savaşla yazıldı Çanakkale'de dedi.
Geçit vermeyen ya istiklal ya ölüm diyerek şahlanan ecdadımızın destanı bu savaşla yazıldı Çanakkale'de. Mehmet Akif'in mısralarıyla sorarım size, şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Çanakkale'yi, Çanakkale ruhunu, Mehmetçiği yeniden ve tekrar tekrar anlatmak bir vefa borcudur. Ecdadımızın omuzlarımıza yüklediği bir sorumluluktur bu.
Bizim eserimiz diyebileceğimiz yeni nesil ecdadını tanıdıkça büyük işler başarabileceğine mutlaka inanmalıdır.
Programda daha sonra Çanakkale Savaşı ile ilgili video izlendi. Ardından on sekiz Mart Şehitler Günü kapsamında düzenlenen şiir ve kompozisyon yarışmalarında birinci olan eserler okundu.
Düşündünüz mü? Ya da gökyüzündeki o nazlı hilalin ve yıldızın yakamozunu o kan çukurlarında gördünüz mü? Kahramanlarımızın kanıyla renk bulmuş al bayrağımızın dalgalanmasıyla esen rüzgarın teninizde bıraktığı şehitlerimizin o son nefesini hissettiniz mi? Bu toprağın değerini bilir miydik? Bir kısmı anıtları alınmış, öbür kısmı toprağa karışmış kahramanlar artık yok. Deniz dalgasıyla geçmiş alıp kıyıya ümitleri vuruyor. Ey Anadolu'nun her tarafından gelip bu topraklarda yatan kahramanlar! Gözünüz arkada kalmasın. Biz bu aziz vatanı ister gecenin kör karanlığında, ister alaca şafakta olsun kimselere bırakmayacağız. Çanakkale aslımızdır ve biz aslımızı unutmayacağız. Cephe uzak, ölüm yakın ve Çanakkale her şeye rağmen bizim.
Her bir anlatır dedem o anları, onlarca kahramanlık destanları. Hak ile hakka ermeden, şehadet haberi gelmeden, iman gücüyle pes etmeyen şehidimsin sen. Bize özgürlüğü veren, merminin önüne göğüs geren şehidimsin sen.
Öğrencilerin hazırladığı Çanakkale Oratoryosu'nun ardından şiirsel drama gösterileri sahnelendi.
Koyun koyunaydı burada. Paşalar, yüzbaşılar, atsız neferler. Ve bir ses yükseldi. O ölüm sessizliğinde siperlerde.